Kesinlikle. İşte hikayenizin Türkçe çevirisi. Dostluk adına başarının tohumları. Altın rengi güneş sır tarlaları üzerinde alçalmış köyü sıcak bir parıltıyla yıkıyordu. Kuşlar yuvalarına dönüyor, günün olaylarını dedikodu yapıyorlarmış gibi yüksek sesle cıvıldaşıyorlardı. Çocuklar tozlu patikalarda yalınayak oynuyor. Kahkahaları eve dönen öküz arabalarının uzaktan gelen uğusuna karışıyordu. Köyün kenarında eski bir bani ağacının gölgesinde iki arkadaş serin toprakta bağdaş kurmuş oturmuş ufka bakıyorlardı. Uzun ve zayıf keskin gözlere sahip Raghu eline bir çakıl taşı alıp dalgınca fırlattı. Ancak zihni köyden çok uzaktaydı. Gökten daha büyük hayalleri vardı. Yanında tarlalarda çalışmaktan dolayı sağlam yapılı ve güneşte yanmış olan Mohan alnındaki teri sildi ve iç çekti. Raghu, bazen merak ediyorum, hayat sadece bu mu? Uyanırız, toprağı işleriz. Zar zor geçinecek kadar kazanırız ve tekrar uyuruz. Bu döngüyü hiç kırabilecek miyiz? Raghu'nun dudakları alaycı bir gülümsemeyle kıvrıldı. İşte bu yüzden seni buraya çağırdım Mohan. Düşünüyordum, neden kendimize ait bir şeyler başlatmıyoruz? Mohan başını keskin bir şekilde çevirdi. Kendimize ait bir şeyler mi? Ne gibi? Toprağımız, paramız ya da zamindarlar, toprak ağaları gibi büyük bağlantılarımız yok. Raghu yaklaştı. Sesi heyecanlı bir fısıltıya dönüştü. İki elimiz var değil mi? Ve çalışan bir beynimiz. Hadi onları kullanalım. Yakındaki şehir insanlarla dolu ve her zaman taze süt ve süt ürünlerine ihtiyaç duyuyorlar. Eğer burada küçük bir süt ürünleri işi kurup onlara tedarik edersek, babalarımızın kazandığından daha fazlasını kazanabiliriz. Mohan kaşlarını çattı. Bir süt ürünleri işi mi? Ama Raghu, inekler para eder ve bu kadar çok insan için sütü nereden bulacağız? Ya başarısız olursa? Raghu Mohan'ın omzuna sıkıca elini koydu. Mohan, her başarı bir riskle başlar. Para ödünç alacağız. Amca Gopal'la kredi için konuşacağım. Gerekirse sen ve ben gece gündüz çalışacağız. Hesapları ve alıcıları ben halledeceğim. Hayvanlara nasıl bakılacağını herkesten iyi biliyorsun. Birlikte bunu başaracağız. Mohan Raghu'nun kararlı gözlerine baktı. Bir anlığına kalbindeki korku göğsünde filizlenen umutla çatıştı. Sonunda yavaşça başını salladı. Pekala Raghu, sana güveniyorum. Hadi yapalım. İki arkadaş ayağa kalktı ve ellerini sımsıkı kenetledi. Eski banyan ağacının altında anlaşmalarını mühürlediler.
Akşam rüzgarı, ortaklıklarını kutsuyormuş gibi yapraklarını hışırdayarak geçirdi. O gece Raghu uyuyamadı. Zihni planlarla, hesaplamalarla ve hayallerle doluydu. Mohan ise kendisini ineklere bakarken ve taze süt teslim ederken, bir zamanlar yoksulluğuna acıyan köylülerden saygı kazanırken hayal ediyordu. O zamanlar bilmiyorlardı ki bu rüya hayatlarını sonsuza dek değiştirecekti. Daha iyiye veya daha kötüye. Sukpur'da şafak nazikçe söktü. Güneşin ilk ışıkları yeşil tarlaların üzerinden kayıp, köyün dörtlü yanına dağılmış küçük kerpiç evlere süzülüyordu. Kadınlar ocaklarını yakarken kilden bacalardan tembelce dumanlar yükseliyor, horoz sesleri havayı dolduruyordu. Raghu ve Mohan amca Gopal'ın evinin dışında gergin bir şekilde bir ayaklarından diğerine ağırlıklarını aktararak bekliyorlardı. Köylülere küçük krediler vermesiyle tanınan yaşlı bir adam olan Gopal ahşap sedirinde oturmuş şarpayı bir nem çubuğu çiğniyordu. "Yani siz çocuklar inek almak için 50.000 rupi mi istiyorsunuz?" diye sordu Gopal gürkaşını kaldırarak, "Bu kadar parayı geri ödemenin ne kadar zor olduğunu biliyor musunuz? İnsanlar evlilikler için kredi alır, hayaller için değil." Raghu sabit bir güvenle konuştu. "Amca, bize bir şans ver. Eğer başarısız olursak borcu ödemek için 5 yıl boyunca tarlalarınızda ücretsiz çalışacağım. Bu benim sözüm." Mohan içtenlikle ekledi. "Ve babamın eski aletlerini teminat olarak rehin vereceğim. Biz buraya paranızı boşa harcamaya gelmedik. Başaracağız." Yaşlı adam bir süre onlara baktı. Sonra derin bir iç çekti. "Pekala. Ama unutmayın, eğer başarırsanız gurur duyarım. Eğer başarısız olursanız merhamet beklemeyin." Raghu'nun evinde sıkıca tuttukları kredi belgeleri ve kalplerinde bir ateşle ayrıldılar. Parayla yakındaki kasabadaki hayvan pazarından iki sağlıklı inek satın aldılar. Sukpur'un kenarında küçük bir arazi kiraladılar ve bambu ile samandan derme çatma bir ahır inşa ettiler. İlk birkaç ay kolay olmadı. Mohan sabah 400'te uyanıp inekleri sağarken Raghu bisikletle kasabaya gidip kapı kapı taze süt teslim ediyordu. Yollar enk ve tozlu, yaz güneşi ise merhamet göstermiyordu. Ama iki arkadaş yola devam etti. Bir gün bir nem ağacının altında kuru roti yerken Mohan gülümseyerek dedi ki, "Hatırlıyor musun Raghu? Köylüler süt ürünleri planımızı anlattığımızda nasıl gülmüşlerdi." Raghu sırıttı. Bu bisikletler yerine motosikletlere bindiğimizi gördüklerinde gülmeyi bırakacaklar ve yavaş yavaş hayalleri şekillenmeye başladı. Bir yıl içinde işleri büyüdü. Daha fazla inek satın aldılar. Köyden iki yardımcı tuttular ve kasabadaki üç büyük çay tezgahına süt tedarik etmeye başladılar.
Rahu'nun keskin zihni hesapları düzenli tutarken Mohan'ın nazik elleri hayvanları sağlıklı ve mutlu tuttu. Bir zamanlar onlarla alay eden köylüler şimdi onları açıkça övüyorlardı. Raghu ve Mohan akıllı çocuklar, dedi köyün ileri gelenlerinden biri. Kendilerine bir isim yaptılar. Artık toprak ağası bile onların sütünü alıyor. Bağları her geçen gün daha da güçleniyordu. Akşamları her şeyin başladığı bani ağacının altında oturup yeni fikirleri tartışırlardı. Yakında Mohan kasabada bir arsa alıp uygun bir süt ürünleri dükkanı açacağız. O zaman kimse bizi durduramaz. Rahu'nun gözleri hırsla parlıyordu. Mohan sıcak bir şekilde gülümsedi. Birlikte yapacağız kardeşim. Her zaman birlikte. Ama gölgelerde küçük bir çatlak oluşmaya başlamıştı. İkisinin de fark etmediği bir çatlak. Sukpura muson gürültülü gök gürültüsü ve şiddetli yağmurlarla geldi. Kurak toprak derince içti ve tarlalar zümrüt yeşiline döndü. Islak toprak kokusu havayı doldurdu ve köylüler çatıları altında toplanıp çay yudumluyor, kiremitler üzerine düşen yağmur sesini dinliyorlardı. Raghu ve Mohan'ın süt çiftliğinde inekler sağlam yeni tuğla ahırlarında mutlu bir şekilde otlanıyorlardı. İşler hiç bu kadar iyi gitmemişti. İki arkadaşın artık 12 ineği vardı ve teslimatlara yardımcı olmak için 3 genç çocuğu işe almışlardı. Ama bir şeyler değişmişti. Yağmurlu bir akşam Raghu yeni inşa edilen ofiste oturmuş, nakit destelerini sayıyordu. Lambanın loş ışığı titriyor, duvarlarda uzun gölgeler oluşturuyordu. Kurtası bembeyaz ve pırıl pırıldı. Parmağında altın bir yüzük parlıyordu. İlk büyük karlarından sonra kendine aldığı bir hediyeydi. Mohan içeri girdi. İneklere bakmaktan kıyafetleri ıslanmıştı. Bir havluyla ellerini silerken gülümsedi. Raghu, düşünüyordum da belki çalışanlara küçük bir ikramiye dağıtmalıyız. Çok çalıştılar ve bu onları sadık kalmaya teşvik eder. Raghu zar zor başını kaldırdı. İkramiye mi Mohan? Biz bir iş yürütüyoruz. Hayır kurumu değil. Eğer sürekli para dağıtırsak nasıl büyürüz? Mohan hafifçe kaşlarını çattı. Ama zaten çok büyüdük. Bize buraya gelmemizde yardımcı olanlarla paylaşmazsak başarının ne anlamı var? Raghu'nun tonu sertleşti. Bu yüzden sen ineklere bağlı kalmalısın Mohan. Bırak finansı ben halledeyim. Mohan bir anlık bir acı hissetti ama hiçbir şey söylemedi. Her zaman olduğu gibi Raghu'ya güveniyordu. Sonraki haftalarda Raghu yakındaki kasabada daha fazla zaman geçirmeye başladı. Özel dikim kıyafetler giyemeye, zenginlerin toplandığı çayhaneleri ziyaret etmeye ve iş adamlarıyla kaynaşmaya başladı. Böyle adamlardan biri sinsi bir gülümsemeye sahip, tatlı dilli bir tüccar olan Şiyam idi. Rakuji, başarınızı uzaktan izliyordum.
Dedi Şedam. Bir akşam kalabalık bir kafede çay yudumlarken, süt işinizin beyni açıkça sizsiniz. Mohan'ın kazancınızın yarısını almasına neden izin veriyorsunuz? İnek kokmaktan başka gerçekten ne katkısı var? Raghu rahatsızca kıpırdandı. O benim arkadaşım. Onu birlikte inşa ettik. Şiyam yaklaştı. Sesi bal gibiydi. Dostluk çocukluk içindir. Raguji bu iş. Eğer tam kontrolü ele alırsanız 10 kat büyümenize yardımcı olabilirim. Bu bölgenin en zengin adamı olabilirsiniz. Raghu cevap vermedi ama düşünce zihninde karanlıkta kıvrılmış bir yılan gibi dolanıyordu. Bir ay sonra Mohan hasta bir ineğe bakmak için uzaktayken Raghu yerel tapu sicil müdürlüğünü ziyaret etti. Sahte belgeler ve Şım'ın bağlantılarıyla tüm süt çiftliği mallarını ve banka hesaplarını kendi adına geçirdi. O akşam Mohan geri döndüğünde süt çiftliğinin kapısında büyük bir asma kilit buldu. Kapıya çivilenmiş bir notta şöyle yazıyordu. Bu mülk artık tamamen Raghu Enterprises'a aittir. Önceki tüm ortaklıklar geçersizdir. Mohan nota baktı. Yüzünde şaşkınlık vardı. Raghu'nun evine koştu. Orada iki kiralık muhafız tarafından durduruldu. "Beni içeri bırakın," diye bağırdı Mohan sesi titreyerek. Raghu kapıda belirdi. Pahalı bir kurta giymiş ve soğukça gülümsüyordu. "Mohan, olay çıkarma. Bu iş. Sen ineklerde iyiydin ama ben şimdi her şeyi daha yüksek bir seviyeye taşıyorum." Mohan'ın gözleri yaşlarla doldu. "Raghu, biz kardeştik. Bana bunu nasıl yapabildin?" Raghu'nun gülümsemesi bir anlığına sendeledi ama hızla ifadesini sertleştirdi. "Tarlalarına geri dön Mohan. Artık benim dünyama ait değilsin." Kalbi kırık ve aşağılanmış Mohan döndü ve uzaklaştı. Raghu'nun kapısının arkasında yankılanan çarpma sesi kulaklarında çınladı. Raghu Shyam'ın yardımıyla süt çiftliğini genişlettikçe kibiri de arttı. Kasabada büyük bir ev satın aldı. Görkemli partilere katılmaya başladı ve büyüyen imparatorluğunu korumak için adamlar bile kiraladı. Ancak güvendiği adam Shyam'ın kendi planları olduğunu bilmiyordu. Ve köyün sakin bir köşesinde Mohan banyan ağacının altında oturmuş, boş gözlerle yere bakıyordu. Elleri titriyordu öfkeden değil, kederden. Neden Raghu? Servet dostluğumuzdan daha mı değerliydi? Bani ağacı sessizce duruyordu. Yaprakları akşam rüzgarında hışırdıyordu. Sukpur köyü fısıltılarla çalkalanıyordu. İnsanlar Raghu'nun Mohan'a ihanetini alçak sesle konuşuyorlardı. Eskiden hayranlık duyulan yerde şimdi nefret vardı.
Hırs bir adamı değiştirir, dedi çay tezgahındaki yaşlı çömlekçi. Raghu yaptığının bedelini ödeyecek. Kimse ihanet lanetinden kaçamaz. Ama Raghu şimdi yakındaki kasabadaki büyük evinde yaşıyordu. Dedikoduyla pek ilgilenmiyordu. Raghu'nun süt ürünleri işi başlangıçta gelişti. Shyam'ın rehberliğinde hızla büyüdü. Raghu Enterprises'tan gelen süt sadece Sukkur'u değil, tüm bölgedeki çay tezgahlarını ve tatlıcıları da besliyordu. Bembeyaz kurtalar, altın saatler ve pahalı deri sandaletler giyiyordu. Bir zamanlar tozlu yollarda yalınak bisiklete binen çocuk şimdi parlak siyah bir cip kullanıyordu. Partilerde insanlar sırtını sıvazlıyordu. Raguji, sen gerçekten kendi kendini yetiştirmiş bir adamsın. Ama hiç kimse onun yükselişine neden olan ihanetinin gerçeğini bilmiyordu. Bir akşam Raghu yeni bir anlaşma için belgelerle Şam'ın ofisini ziyaret etti. İçeri girdiğinde Şayam'ın başka bir iş adamıyla güldüğünü duydu. Zavallı aptal Raghu diye alay etti. Şiim işi kendisine ait sanıyor. Ama yakında her kuruş benim cebime girecek. Onu kurutup kullanılmış bir bez gibi kenara atacağım. Raghu kapıda dondu kaldı. Kalbi acı içinde gümbürdüyordu. Bu doğru olamaz. Şiim bana ihanet etmezdi. Ama içten içe bir ürperti sardı onu. Şiyam'ın ihaneti Raghu'yu bir fırtına gibi vurdu. Sahte belgeler kullanarak Şiyam Raghu'nun tüm varlıklarını kendi adına geçirdi. Yeni efendilerine sadık olan işçiler Raghu'yu terk etti. Raghu'nun evine mahkeme kalipleri gelmeye başladı. Banka hesapları donduruldu. Süt çiftliğinin kapıları bir zamanlar başarısının sembolü olan şimdi zincirlerle kilitlenmişti. Siyah cipi haczedildi. Altın saati borçları ödemek için satıldı. Birer birer Raghu'nun sahte arkadaşları ortadan kayboldu. Bir zamanlar onu öven insanlar şimdi arkasından fısıldaşıyor ve gülüyorlardı. Raghu gururlu bir iş adamı olarak değil yıkılmış bir adam olarak Sukpur'a döndü. Kendisi ve Mohan'ın bir zamanlar bani ağacının altında hayal kurduğu aynı tozlu sokaklarda dolaştı. Köylüler soğuk bir şekilde baktı. Mohan'a ihanet eden adam bu diye mırıldandı bir kadın. Şimdi ona bakın. Hırsı onu buraya getirdi, dedi bir başkası. Raghu gözlerinden kaçındı. Utanç yüzünü yakıyordu. O gece banyan ağacının altında oturmuş, yıldızlara bakıyordu. Elbiseleri yırtık, karnı boş ve kalbi suçlulukla ağırdı. Tek arkadaşıma ihanet ettim. Ve ne için? Kum gibi parmaklarımın arasından kayıp giden servet için. Gözlerinden yaşlar aktı. Yüzünü ellerinin arasına gömdü. Mohan, affet beni. Ben Raghu'dan habersiz Mohan şehirde hayatını yeniden kurmuştu. Sukpur'u terk ettikten sonra kendi küçük süt ürünleri işini kurdu. Dürüstlüğü ve çalışkanlığı sayesinde insanlar ona güvenmeye başladı.
Mohan'ın işleri büyüdü ama kalbi hala ihanet yarası taşıyordu. Bir öğleden sonra Sukpur'u ziyaret ederek hasta annesini görmeye gittiğinde Mohan banyan ağacının altında zayıf bir figürün oturduğunu gördü. Raghu Mohan dona kaldı. Bir duygu dalgası üzerine çöktü. Öfke, acı ve merhamet. Raghu yavaşça yukarı baktı. Gözleri çukura kaçmış, yüzü solgundu. Mohan diye fısıldadı Raghu sesi titreyerek. Ben senin arkadaşım denmeyi hak etmiyorum ama üzgünüm. Affet beni, yapabilirsen. Mohan uzun bir süre sessiz kaldı. Sonra yumuşakça konuştu. Raghu, sen sadece bana ihanet etmedin. Kendine de ihanet ettin. Hırsın içindeki her şeyi yok etmesine izin verdin. Raghu ağladı. Her şeyimi kaybettim, Mohan. Serveti, saygıyı, hatta kendimi bile. Mohan iç çekti. Seni affediyorum Raghu ama affetmek geçmişi silmez. Ruhunu parça parça yeniden inşa etmen gerekecek. Yıllar sonra ilk kez Raghu göğsünde hafif bir sıcaklık hissetti. Kurtuluşa doğru ilk adım. Güneş sukur üzerinde yavaşça batıyordu. Yeşil tarlaların üzerine altın bir parıltı yayarak köyün kenarındaki banyan ağacı dimdik duruyor, yaprakları akşam rüzgarında fısıldaşıyordu. Sanki bir zamanlar altında oturup daha iyi bir hayat hayal eden iki arkadaşın tüm sırlarını saklıyordu. Şimdi sadece Raghu orada oturuyordu. Kıyafetleri solmuş ve yırtık, yüzü zayıf ve yorgundu. Yere bakıyordu, düşüncelere dalmış. Derken ayak sesleri duyuldu. Mohan karşısında duruyordu. Elinde bir sefer tabağı vardı. Al bir şeyler ye. Günlerdir doğru dürüst yemek yememiş gibisin. Raghu şaşkınlıkla başını kaldırdı. Dudakları titredi. Gözleri yaşlarla doldu. Neden? Neden bunu yapıyorsun Mohan? Bana yaptığım her şeyden sonra. Mohan yanına oturdu. Ufka baktı. Çünkü sen hala benim kardeşimsin, Raghu. Bizimki gibi bir dostluk ölmez. Birimiz onu öldürmeye çalışsa bile. Günlerdir Mohan Raghu'yu banyan ağacının altında ziyaret etti. Ona yiyecek ve sade kıyafetler getirdi. İlk başta Raghu kendine utandığından onun iyiliğine direndi. Ancak Mohan'ın sakin varlığı yavaşça suçluluk ve gurur duvarlarını yıktı. Mohan, affedilmeni hak etmiyorum. Dostluğunu hak etmiyorum. Hayır, Raghu diye yanıtladı Mohan nazikçe. Hak etmiyorsun. Ama affetmek kimin hak ettiğine dair değil. Kendini öfkeden kurtarmaktır. Seni burada kırılmış bir şekilde otururken gördüğüm gün affettim. Mohan elini uzattı. Benimle gel.
Yeniden başla. Bu sefer ortağım olarak değil, arkadaşım olarak. Mohan'ın yardımıyla Raghu, Sukhpur'da küçük işler buldu. Çitleri tamir etmek, kulübeleri temizlemek ve hayvanlara bakmak. İş zor ve ücreti az olsa da ona bir amaç duygusu verdi. Kasabadan, hırstan, ihtirastan uzak durdu. Her gün banyan ağacını ziyaret etti. Cennetlerden af diliyormuş gibi altında diz çöktü. Bir akşam Raghu Mohan'ın mütevazı süt çiftliğine yaklaştı. Mohan, biraz para biriktirdim. Bir buzağı almaya yeter. Yeniden başlamama yardım eder misin? Bu sefer yavaşça, dürüstçe. Mohan sıcak bir şekilde gülümsedi. Elbette Raghu, ama unutma, bu sefer zenginlikle ilgili değil, huzurla ilgili. Yıllar geçti. Raghu köyün kenarına küçük bir kulübe inşa etti. Tek ineğine baktı ve komşularına süt sattı. Basit bir hayat yaşadı. Günlerini başkalarına yardım ederek ve küçük erkek çocuklarına dürüstlüğün ve çalışkanlığın önemini öğreterek geçirdi. Bir zamanlar ona kızgın olan köylüler, ona tekrar saygı duymaya başladılar. Zengin bir adam olarak değil, düşüp alçak gönüllülükle yükselmiş bir adam olarak. Bir gün Raghu ve Mohan banyan ağacının altında otururken Mohan ona dönüp dedi ki, "Hatırlıyor musun Raghu? Zengin olma hayalini kurduğumuz ilk günü." Raghu hafifçe gülümsedi. Ve şimdi biliyorum, seni önemseyen insanlar olmadan zenginlik hiçbir şey ifade etmez. Mohan başını salladı ve gerçek dostluk kimsenin çalamayacağı bir zenginliktir.